Dünya ve ahiret birbirinin devamıdır ve birlikte kazanılır. İnsanlardan beklenen dünya hayatları ile ahiret hayatları arasında bir denge kurmalarıdır. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Bu dengeyi sarsacak aşırı uçların bir tarafında tamamen maddeye dayalı olan dünyevileşme bir yaşam, diğer tarafında ise bir tür ruhbanlık anlamında uhrevileşmiş bir hayat bulunur. Hazreti Peygamber'in kendisini ibadete adadığı için ailesini ihmal eden Osman bin Mazun'a söylediği "Ey Osman! Ruhbanlık bize yani Müslümanlara emredilmedi." Sözü insanlardan yeme içme, uyuma ve eğlenme gibi dünyevi zevklerden büsbütün uzak durarak bir ruhban hayatı sürmelerinin beklenmediğini açıkça göstermektedir. Dünya hayatı ebedi hayat olan ahireti kazanmaya imkan veren bir uğrak mahallidir. İnsanın ahirette bulacağı şey ise dünyadayken elde ettiği şeydir. Bu sebeple ebedi hayat dünya ahireti dengesiyle mümkündür. Selam ve dua ile.